Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Arkadaşlar bugün koyun shaun bize yazdı. Ne alaka? Ben onun koyun shaun olduğunu profilinden anladım. Numaramı nereden bulmuş olabilir? Hiçbir şekilde bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar ne diyecek bana bunu da bilmiyorum gerçekten. Ne diyeceğini de bilmiyorum yani. O yüzden daha fazla uzatmak istemiyorum. Direkt video geçmek istiyorum. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videolar atmayı kesinlikle unutmuyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan video geçelim. Evet arkadaşlar, demek istediğim bir şey daha var. Bir önceki videoda söylemiştim size. Arkadaşlar Bigo Live'da hala canlı yayındayım. Bakın 6-7 gün boyunca her gün 3 saat canlı yayındayım. 3 saat, koskocaman 3 saat. Minecraft oynuyorum hem de. Minecraft'ta köylülerle savaşıyorum. Minecraft'ta zombilerle savaşıyorum, örümceklerle savaşıyorum. Bigo Live canlı yayın platformunda. Canlı Bigo Live'ı indiriyorsunuz. Bigo Live'ı indirdikten sonra arama kısmına, sağ üst arama kısmında böyle mercek gibi bir şeyde oraya Elanur Bakır yazıyorsunuz. Elanur Bakır yazınca tabii ki de ben çıkıyorum. Ben de her zaman saat 5 gibi, 6 gibi, 7'ye kadar, 8'e kadar yayın açıyorum. Hem de Minecraft, CSGO oynuyorum, Roblox oynuyorum, her şeyi oynuyorum arkadaşlar. Ayrıca sizle de sohbet ediyorum orada. Eğer Minecraft'ta çok güzel bir ev de yaptım bu arada. Bigo Live canlı yayını kesinlikle indirmeyi unutmuyorsunuz. Bigo Live canlı yayınını hemen indiriyorsunuz. Sonrasında benimle canlı sohbet konuşma fırsatını yakalıyorsunuz. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yan tarafımda görüyorsunuz. Koyun shaun bana hey yazmış. Hey, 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 sen kimsin? Sen kimsin? Onu tanımıyormuş gibi yapacağız arkadaşlar. Bu koyun shaun bize neden yazmış? Yani neden yazmış olabilir? Neden bana hey yazmış olabilir? Profiline yan tarafında görüyorsunuz zaten. Profiline bir bakalım. Bakın böyle bir şey. Koyuna benziyor zaten. Koyun, konuşan koyun gibisinden koyun shaun gibi bir şey. Arkadaşlar bir de başımıza böyle bir şey çıktı. Hayır tanımıyorum. Hayır tanımıyorum, sen kimsin? Hayır tanımıyorum, sen kimsin? Arkadaşlar diyor ki beni tanımıyor musun? Biz seni nereden tanıyor olabiliriz? Koyun shaun. Tanıyoruz seni tabii ki de, tanıyoruz. Ama bize hiç yazmadın, neden bize yazdın? Arkadaşlar bu koyun shaun bence tehlikeli bir karakter. Öyle gibi. Evet arkadaşlar, hayır tanımıyorum, sen kimsin? Ben koyun shaun demiş. Nereden buldun numaramı? Nereden buldun numaramı? Nereden buldun numaramı? Arkadaşlar bu numaramı nereden bulmuş olabilir? Koyun shaun bize neden yazmış olabilir? Gerçekten videonun tamamını izlerseniz zaten öğrenirsiniz. Ben bulurum. Nereden buldun? Nereden buldun? Çabuk söyle. Çabuk söyle ve Neden bana yazdın ve neden bana yazdın? Ve neden bana yazdın? Arkadaşlar bu bize neden yazmış olabilir? Gerçekten ya, bizim Koyun Shaun'un bizimle işi ne olabilir? Yani ne olabilir ya? Gerçekten ne olabilir bizimle işi? Hiçbir şey olamaz bu arada. Neyse, bir arkadaşlarımdan aldın. Hangi arkadaşın o? Hangi arkadaşın o? Arkadaşlar bu koyun shaun ne diyor ya? Arkadaşımdan aldım diyor. Salak mısın sen gerizekalı? Arkadaşından, hangi arkadaşından almış olabilirsin? Arkadaşlar benim numaramı Tom biliyor. Squid Game bebeği de biliyor. Oha. Bayağı kişi biliyor arkadaşlar numaramı. Gerçekten bu birisinden almış olabilir. Çünkü bütün karakterler birbirine bağlı. Neyse. Senin evine gelip seni öldüreceğim. Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ne yapacaksın ya, sana ne? Merak ediyorum lan, merak ediyorum lan. Sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin. Arkamda EBFC ailesi var. Arkadaşlar siz beni korursunuz. Biz 83 bin kişiyiz. 83 bin kişi bizi hiçbir şekilde öldüremez. Bu koyun shaun bizi kesinlikle öldüremez. Hiçbir karakter bizi öldüremez. Biz çünkü 83 bin kişilik bir aileyiz. Aileyiz. 83 bin kişilik bir aileyiz. Bizi kim öldürebilir ya? 83 bin kişiyi kim öldürecek? Beni kimse öldüremez. Çünkü arkamda siz varsınız. Öldürürüm, EBFC ailesini de öldürürüm, seni de. Onların hiçbir yerine zarar bile veremezsin. Veremezsin. Çünkü biz 83 bin kişiyiz. 83 bin kişiyiz. Sen bir kişisin. Sen bir kişisin. Biz seni öldürürüz. Biz seni öldürürüz. Neden? Biz seni öldürürüz. Neden bana yazdın? Neden bana yazdın? Sen onu söyle. Neden bana yazdın? Sen onu söyle. Veririm diyor arkadaş. Hiçbir şekilde de veremez. Biz 83 bin kişi. Bir kişiyi var ya paramparça ederiz. O koyunu var ya, of, keseriz yeriz de bir de. Yeriz de böyle keseriz güzelce, sonra da yeriz arkadaşlar. Pişiririz de et yeriz ne güzel koyun eti. Oh yani hemen öldürelim bunu ya. Hemen öldürüp bir yiyelim. Senin evine gelip seni öldürmek için yazdım. Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Bunun için mi yazdım? Bunun için mi yazdın? Ben sana ne yaptım? Bunun için mi yazdın? Sana bir video atacağım, senin evindeyim şu anda diyor. Ne? Bana bir video mu atacaksın? Hayır Nehir, oradan çekme. Şuradan çek. Böyle sallayarak falan çek ama. Böyle ilk önce karanlık yap, sonra böyle böyle salla, beni göster. Dur ilk önce diyeceğim ki sen benim evimde olduğunu bir kanıtla falan diyeceğim. Dur da.
Sana bir video atacağım, senin evindeyim şu anda. Sana inanmıyorum, sana inanmıyorum. Benim evimi çünkü bilmiyorsun. Bilmiyorsun sen, bilmiyorsun sen. Arkadaşlar bu benim evimi nereden bilebilir ya? Nereden bilebilir gerçekten? Yalan söylüyor şu anda, blöf atıyor koyun shaun. Biliyorum. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Benim evimde olduğunu, benim evimde olduğunu inanmıyorum. İnanmıyorum. Arkadaşlar benim evimde olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Kesinlikle kesinlikle inanmıyorum gerçekten. Yani hiçbir şekilde inanmıyorum. Şu anda çevrim içi ama bakma. Profiline bir kez daha bakalım. Bakın gözleri falan böyle pörtlek göz, böyle pörtlemiş pörtlemiş böyle gözlerine bak. Ve çok çirkin bir karakter yani. Bayağı çirkin bir karakter gerçekten. Benim evimde olduğunu inanmıyorum dedim ve bana bir video... Arkadaşlar lan! Kamera bir şey oldu! Arkadaşlar buradan bir şey geçti. Kameramı salladı. Videoyu açıyoruz.
İnanmıyorum gerçekten. Yani hiçbir şekilde inanmıyorum. Şu anda çevrim içi ama bakma. Profiline bir kez
Beni çekip atmış ve benim evime geldi şu anda. Evimde olabilir. Lan evime mi geldin? Geldin, gördüm seni. Gördüm seni arkadaşlar. Lan evime mi geldin? Gördüm seni yazdım arkadaşlar. Bak bir daha yapıyorum. Hazır mısın? Aa! Nerede bu? Aa, kamera sallanıyor. Şöyle bir şeyler oluyor. Lan yapma. Lan yapma. Yeter. Yeter, ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım sana arkadaşlar? Ha ha diye gülüyor bir de. Ha ha diye gülüyor bir de arkadaşlar. Şunun terbiyesizliğine bakın. Öldüreceğim seni diyor. Sen beni öldürme, öldürme lütfen, beni öldürme, lütfen beni öldürme. Sana bir daha bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar koyun shaun bize bir video attı gördüğünüz üzere ya. Gerçekten aşırı korkunç. Ha yazmış. Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz. Bir daha sakın, bir daha sakın evime gelme. Bir daha sakın evime gelme. Arkadaşlar bir daha sakın evime gelmesin bu karakter. Gerçekten ben şu anda video kaydını burada durdurdum arkadaşlar. Ben bu video kaydını burada durdurdum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar tekrardan ve tekrardan söylüyorum. Bakın.
Ben Bigo Live canlı yayında, Bigo Live'da bir canlı yayın açıyorum. Canlı yayında çok güzel oyunlar oynuyoruz. Sohbetimizi ediyoruz, görüntülümüzü konuşuyoruz. Ayrıca size orada korku hikayeleri anlatıyorum. Korku hikayelerimi dinlemek isterseniz korku hikayeleri anlatıyoruz, siz bana anlatıyorsunuz, sesli konuşuyoruz, görüntülü konuşma yok sanırım ama görüntülü de konuşabiliriz eğer varsa. Evet arkadaşlar, yani bu Bigo Live canlı yayın platformunda ben bir canlı yayın yapıyorum. Her gün 3 saat yapıyorum. Her gün 3 saat yapıyorum arkadaşlar. Bu 3 saati sizinle çok güzel değerlendirebiliriz. Bu arada açıklama kısmına ben linkimi bırakıyorum. Bakın açıklama kısmından kesinlikle indirin. Beni kesinlikle yalnız bırakmayın orada. Beraber Minecraft oynarız. Beraber çok güzel şeyler yaparız. Beraber köylülerle savaşırız Minecraft'taki. Zombilerle savaşırız. Çok güzel eğleniriz ve çok güzel vakit geçiririz. Arama kısmını Bigo Live canlı yayını indirip Bigo Live canlı yayını indirip arama kısmına Elanur Bakır yazdığında direkt zaten ben çıkıyorum arkadaşlar. Benim canlı yayınıma saat 5'te, yani okuldan geldiğinizde yemek yerken bile izleyebileceğiniz bir canlı yayın olacak. Ve benimle çok güzel sohbet edebilirsiniz. Eğer canlı yayını şu saatte aç abla demek istediğiniz bir saat varsa o zaman da açabilirim. Ama ben normalde 6'dan 9'a kadar veya 5'ten 8'e kadar açıyorum arkadaşlar ve çok güzel sizinle muhabbet ediyorum. Canlı yayınıma gerçekten gelen takipçilerim var ve onlarla sesli konuştuğum takipçilerim de var arkadaşlar. Canlı yayınımda görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.